Allah insanı ilimle serfiraz etti. Kendini bilme, varlıkları bilme, bildiği bütün bu bilgilerin sentezi olarak zat-ı bari hakkında malumata sahip olma ilmiyle serfiraz etti. İnsan kendini bilir. İnsan etrafındaki varlıklarla münasebet kurar. Etrafını tanımaya çalışır. Kendi ve etrafındaki varlıklar bir bilgi terkibi yapar ve sonra bu marifetle Allah marifetine yükselir. Bu ilimdir. Allah hakkında ilim, insanın kendi işlerini tedbirde ilim, gelecek nesillere miras olarak bırakılan ilim, insana teknik sahada, fen sahada çok şeyler kazandıran ilim, insanı aya götüren ilim, yıldızlara götüren ilim, camisini, evini tenvir eden ilim, bütün bu ilmi kabiliyetler Allah tarafından insana verilmiştir. وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ. Allah Adem'e bütün esmayı esmanın müsemmasını öğretti. Mücerret isimleri saymadı. Ağaç, taş, toprak demedi. Allah müsemmayı bildirdi. Taş nedir? Ağaç nedir? İnsan nedir? Hayvan nedir? Toprak nedir? Kevin nedir? Kain nedir? Kün nedir? Kâne nedir? Feyekün nedir? Ve yaratan kimdir? Bütün bunları mana ve mahiyetlerini bir kitap halinde beşerin babası olan Hazreti Adem'e şerh etti. Beşer Hazreti Adem'den tevarüs yoluyla miras kalarak kendisine intikal eden bu ilimle kainatı bilir, kevni bilir, kaini bilir, künü bilir, tekanı bilir, feyekünü bilir. İnsan adeta bir bilgi makinesi haline gelmiştir. Allah öğretmiştir. Allah öğretti diyor Sure-i Bakara'da. Bununla meleklere insanın üstünlüğünü anlatıyor. Adem'e öğretti de Adem'in bildiklerini meleklere söyleyince, onlara arz edince melekler apışıp kaldılar, bilemediler. Ve bizim her mevizenin başında söylediğimiz ayeti söylediler. قَالُوا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا اِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ. Dediler, seni tesbih-i takdis ederiz Allah'ım, bizim hiçbir malumatımız yoktur. Ne bellettinse bize onu biliriz, ne öğrettinse onu biliriz. Onun dışında hiçbir şey hakkında en ufak ilmimiz ve marifetimiz yoktur diyerek aciz itirafında bulundular. Ve böylece Hazreti Adem'in ve böylece insanlığın Hazreti Adem evladının üstünlüğü, rüçhaniyeti meydana çıkıverdi.
Allah insana ilim kabiliyeti verdi, ilim yollarını ilham etti, öğrenmedeki metodu bahşetti. İnsan öğrenir. Öğrendiği şeyi de kendinden sonrakilere bırakır, onlar da ona yeni şeyler ilave eder, durmadan ilave eder ve insan yeryüzünde bir hakkın Allah'ın halifesi olduğunu gösterir. Cenab-ı Hak kendimizi ve kendini bilmeye muvaffak kılıp bizi bir hakkın halifeyi ruh-i zemin kılsın inşallah.
قَالُوا سُبْحَانَكَ لَا عِلْمَ لَنَا إِلَّا مَا عَلَّمْتَنَا اِنَّكَ أَنْتَ الْعَلِيمُ الْحَكِيمُ. Sübhansın ya Rab, senin bize bildirdiğinden başka ne bilebiliriz ki? Her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hikmetle yapan sensin dediler. قَالَ يَا آدَمُ.
Meleklerin o terbiyeli, o Allah'a karşı saygılı ifadesini cami kürsülerinde söze sohbete başlamadan evvel öteden beri, kadimden beri hep vaizde söyleye gelmişlerdir. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Melaike-i kiramın şey. Yani ne diyeceksem, ne edeceksem bildiğim şey değil. Sen neyi bildiriyorsan ben ancak onları bilebilirim. Bir de bir ilave de yapıyoruz. Subhaneke la fehme lena illa ma fehemtena inneke entel cevadul kerim. Cevat demede de beis yok yani. Çok cömert olmak. Cenab-ı Hakk'ın bildiğimiz isimler arasında cevat var da cevat yok. Ama bilmediğimiz isimler arasında o Muhyiddin İbn Arabi'nin Esma-i Hüsna şerhinde aynı kökten gelen kelimelerde mesela Ali, Ali, Müteali, bunların hepsini aynı çerçevede verir böyle. Aynı iştikaka bağlı, aynı köke bağlı kelimelerin hepsini. Bunun gibi.